Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda sürpriz konuk var. O kim sence? Gel bakalım. Bu kim sence? Ana.
Sen mal gibi tutuyorsun, farkında mısın?
Ha. Evet arkadaşlar bakın. Burada kim var? Esiloş var.
Bir şey söyleyeyim mi Can?
Nereye?
Aa doğru. Can.
Ya?
Nasıl benim? Ben nasıl bir şeyler çekeceğim beyinsiz? Nasıl çekmemi bekliyorsun? Hatın da yok.
E yoksa yok, benden çekeceğiz.
Ben neden çıkıyormuşum? Çekmiyorum.
Zaten ben sana yollarım o videoyu. İstiyorsan sen tut, sen bana yolla. Ama ben sana yollarım.
Bence bak sizin katta hem ikimizin de interneti çeker.
Tamam gel ya. Arkadaşlar videoyu durdurmam gerek.
Devam edecek o.
Arkadaşlar.
Şuraya bırak.
Deli misin?
Şeker şeker. <laughs>